Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Selim, kimler gelmiş?
Aa.
Zehra ve Mustafa abi gelmiş değil mi? Ne oldu? Kasası mı çıktı? Mustafa abi tak hadi oğlum. Kasayı tak. Yardımcı ol, yardımcı ol usta. Kasa çıktı. Hı. Öbür tarafını da tak usta. Tamam. Şimdi yerine geçebilirsin usta. Teşekkür ediyoruz.
Sol.
Mustafa abi nasıl taktı hemen? Hadi yavaş yavaş gelin bakalım arabalarınızla.
Bravo.
Burada kaza olmuş. Dikkat edin bak, siz de kazaya katılmayın.
Oh.
Mustafa'nın arabasına bak. Hani senin çekicinin içindeki küçük arabalar nerede Mustafa?
Ben ben kaza yaptım ben.
Çıkarttım.
Çıkarttın mı?
Ben kaza ben kaza yaptım.
Tekrar yükleme yapsana. Aç onu.
Ben sana yapan, yapan arabaları alacağım.
Oo.
Ben arayayım mı?
Evet, alabilirsin.
Bak.
Sen de alabilirsin. Mustafa yüklüyor. Çekiciye küçük arabaları yüklüyor.
Ne?
Sığmadı galiba. Selim de yüklüyor kamyona. Selim büyük arabaları yüklüyor.
O bana bir araba kalmadı.
Tamam. Sen de yukarıya yükle onu. Şurada da var bak, küçük bir mavi araba var.
Ben gidiyorum.
Tamam, yavaş yavaş. Bu Zehra'nın arabası ağzı açılmış. Timsah arabanın ağzı açılmış arkadaşlar. Kapatayım mı Zehra? Bak böyle üstüne basıyorsun, kapanıyor. Gördün mü? Evet.
Açılmıyor.
Evet, Mustafa ne yapmış? İşlemi bitirmiş arkadaşlar. Yüklemeyi yapmış.
Ben de bitirdim bir.
Yüklemeyi yapmış.
Ben de bitirdim bir.
Bakalım Selim yap ne yapmış? Selim de yüklemeyi tamamlamış.
Hmm, dönüş yapamıyorum çok ağır araba.
Evet.
Dur ben, dur ben dönüş alalım.
Selim de.
Araba çok araba değil.
Heh, ben de dönüş.
Yine mi?
Bakın.
Yine mi açılmış? Zehra'nın arabası çok güzel. Timsah araba. Ağzı açılıyor değil mi? Dikkat edin arkadaşlar, kaza yapmayın.
Ben şişelim.
Ben büyük açacağım. Hayır.
Ah, içeride araba var.
Tamam, alabilirsin onu. Bakayım Mustafa arabana. Dikkatli git bak, tekerlerin de patlayabilir ha.
Tekerlerim battı da buraya yine hepsi tükünür.
Evet. Çok fazla yüküm var. Dikkat et usta.
O ben de ben kaza yaptım.
Eyvah eyvah, Selim kaza yaptı arkadaşlar. Arabaların hepsi döküldü.
Polis geldi.
Hepsi döküldü.
Beni de sandım.
Zaten.
Mustafa abisi yardım ediyor. Arabayı kurtardılar. Yüklemeyi tekrar yapıyorlar arkadaşlar. Evet, yükleyin arkadaşlar. Yükleyin, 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 yükleyin. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Yolumuza devam edebiliriz.
Bir yerde yangın çıkmış.
Bakın.
Nerede yangın çıkmış?
Nerede?
Şöyle. Hadi onları tek tek şeyin altına park edin. Koltuğun altına park edin.
Mehmet'in de sığmaz.
Görevi tamamlayalım. Park edin onları. İndirin tek tek araçları. Güzelce oraya dizin bakalım.
Ben döküyorum kasamı.
Araba yeri boy olsun. Büyük arabaların yeri boy olsun.
Tamam.
Ben döküyorum kasamı.
Dökecek misin?
E buraya dök.
Kaldır bakalım kasayı.
Buraya dök.
Ama ben dökmek istiyorum.
Tamam, kavga etmeyin. Dök bakalım, kaldır yavaşça. Tamam. Hadi şeyin sehpanın altına park edin onları. Hadi bakalım.
Ama
Benim yerim boya.
Hmm.
şu evde yangın çıkmış.
Mustafa abi de Mustafa abi de oraya park ediyor.
Ben de böyle park ediyorum.
Evet. Bakalım Mustafa abi park etmiş mi oraya?
Ben de alayım mı?
Çekil bakalım Mustafa. Çekil oradan. Evet, park etmiş.
Evet. Bu.
Çekiciyi de buraya park etti. Zehra da timsah arabasını oraya park etti.
Ben de bunu alıyorum.
Mustafa da buraya park etti.
Ben de bunu alıyorum. Ben de bunu alıyorum.
Hmm, turuncu Vosvos. Güzel değil mi?
Hepsini ben getireceğim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Görev tamamlandı. Alkış.
Ben daha bitirmedim. Heh.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.